Ben sonu gelmeyen bir romanım. Sıkılırsan okumaktan vazgeç. Ama okumaktan vazgeçersen şunu unutma ki sevdalım, okuyamadığın güzel satırlarımı bir daha hiç okuyamayacaksın. Hasret kalacaksın. Ben karanlığın göğsünde parlayan bir yıldızım. Eğer bir gün ağlarsan sevdalım, bir gece yarısı gökyüzüne bak. Bir yıldız kaydığını görürsen o benim. Dökülen bir damla gözyaşına kurban ettim kendimi. Ben sevdalıyım sevdalım. Dinlersen ağlarım. Ağlarsam anlar mısın içimdeki sen gibi bir yara olduğunu? Ağlarsam anlar mısın sevdamın beni nasıl mecnun edip çöllere düşürdüğünü? Ağlarsam anlar mısın Ferhat olup dağları deldiğimi? Kısacası anlar mısın seni canımdan çok sevdiğimi sevdalım? Ben bu şiiri sana yazdım. Canım çok yandı belki, çok ağladım. Ama ben bu şiiri sana yazdım. Belki vuruldum, binlerce kez öldürüldüm. Ama bu şiiri sana yazdım. Hiçbir şey yokluğun kadar yakmadı genzimi. Hiçbir şey bu kadar acıtmadı yüreğimi. Şimdi cigaramın dumanda yakıyor genzimi. Gözlerimin çöküklüğü anlatıyor sana olan sevgimi.